İyi günler arkadaşlar. Bugün size güneş ışığının geliş açısına bağlı olarak gölge boyu nasıl değişir? Bundan bahsedeceğim. Hangi mevsimde kısadır, hangi mevsimde uzundur ya da gün içinde hangi zamanlarda kısadır, hangi zamanlarda uzundur? Bunları anlatacağım. Dersimize geçelim. Arkadaşlar gölge neydi? Saydam olmayan bir cisim tarafından ışığın engellenmesiyle ışıklı yerde oluşan karanlık bölgeye biz gölge diyorduk. Cisimlerin gölgesinin boyu da ışık kaynağının geliş açısına göre değişiyor. Yani ışık kaynağımızın geliş açısına göre kısalıyor ya da uzuyor arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi burayı not alabilirsiniz. Neden çok karıştırıyorsunuz? Güneş ışınlarının yeryüzüne dik veya dike yakın açılarla düştüğünde büyük açı yapar. Dik veya dike yakın açı demek büyük açı yaptığını ifade ediyor. Yani onu anlatmaya çalışıyoruz. Büyük açıyla geliyorsa da gölge boyu cismin boyundan kısa olur arkadaşlar. Diyelim ki doksan derecelik açıyla, yani dik açıyla geliyor. Gölge boyu sıfırdır. Daha sonra seksen derecelik bir açıyla geldi. Bakın gölgemiz oluşmaya başladı. yetmiş derece daha da uzadı. altmış derece gölgemiz oluştu ve daha da uzun oldu. Buradan şu sonucu varabiliriz. Açı büyüdükçe gölge boyu küçülür. Açımız büyüdükçe demek açının değeri. altmış dereceden yetmişe geldik, seksen ve doksana geldik. Bu tarafa doğru gittiğimizi düşünün. Gördüğünüz gibi açının değeri büyüdü ama gölge boyumuz da gitgide ne oldu? Kısaldı. Tam tersi, diyelim ki açımız küçülüyor. doksan derece ile geldi, seksen derece ile geldi, yetmiş derece, altmış derece. Bakın açımız küçüldü. Gölgemizin boyu da ne oldu? Büyüdü arkadaşlar. Eğer açı kırk beş derece ile geliyorsa gölge boyu cismin boyuna eşittir. kırk beş derece ne demekmiş? Gölge boyu cismin boyuna eşittir. Güneş ışınları yeryüzüne eğik açılarla düştüğünde ise küçük açı yapar demek. Yani eğik açı eşittir küçük açı yapıyor. Öyle aklınızda kalsın. Gölge boyu ise cismin boyundan büyük oluyor arkadaşlar. Eğik açıyla geldiği zaman ne demekmiş? Cismin boyu, yani gölgenin boyu cismin boyundan büyük oluyor arkadaşlar. Burayı biraz yanlış söyledim, kusura bakmayın. Tekrar ediyorum. Gölge boyu cismin boyundan büyük olur. Açı küçüldükçe gölge boyu artar. Bakın kırk derece gölge boyumuz bu kadar. otuz derece oldu, gölge boyumuz bu kadar oldu. yirmi derece gölge boyumuz bu kadar oldu. Diyelim ki on derece ile geldi. Gölge boyumuz ne olacak? Biraz daha uzun olacak. Yani açı küçüldükçe gölge boyu artıyor. Eğik açı demek de küçük açı demek arkadaşlar. Şimdi gün içerisinde yine güneşin geliş açısına göre gölge boyumuz değişir. Bunun nedeni dünyanın kendi ekseni etrafında dönme hareketi yapmasından dolayıdır. Güneş ışınları gün içerisinde her zaman aynı açıyla gelmez. Sabah ve akşam vakitlerinde daha eğik açılarla gelir. Eğik açı dediğimizde küçük açıydı ve gölge boyu daha büyüktür arkadaşlar. Sabah ve akşam vakitlerinde eğik açılarla geldiği için, daha eğik, daha küçük açıyla geldiği için gölge boyu nedir? Daha büyüktür.
Öğlene doğru bakın açımız büyüyor. Öğlen vaktinde ise en büyük açılarla geldiği için gün içerisinde gölge boyu daha kısadır arkadaşlar. Öğle vakti demek büyük açı demektir. Yani öğle vaktinde büyük açıyla düşer. Bazen şöyle karıştırıyorsunuz. Öğlen vakti dik açıyla gelir zannediyorsunuz. Hayır. Her zaman her bölge dik açıyla almaz. Öğle vakti demek merkezin, yani buradaki merkezin güneş ışığını en büyük açıyla aldığı zaman demek arkadaşlar. Tamam mı? Bunu da unutmayın. Daha sonra artık güneşimiz tekrar eğik açılarla geliyor. Gölge boyumuz uzamaya başladı. Akşam vakti yine en küçük açıyla geldiği için yine gölge boyumuz en uzun zamana denk gelmiş oldu arkadaşlar. Bir cismin gölgesi aynı tarihte ekvator bölgesinde daha kısa, kutup bölgelerinde daha uzundur. Niye? Çünkü ekvator bölgesi gördüğünüz gibi daha büyük açılarla alıyor. Yani doksan dereceye yakın açılarla alıyor. Bu yüzden gölge boyu kısa oluyor. Kutup bölgesi ise daha eğik açılarla, daha küçük açılarla aldığı için gölge boyu daha uzun oluyor arkadaşlar. Şimdi tarihlere baktığımız zaman diyelim ki biz ekvator bölgesindeyiz. Ekvatora güneş ışınları yılda iki kere dik açıyla düşüyordu. Biri yirmi bir Mart, biri de yirmi üç Eylül. Gördüğünüz gibi bu tarihlerde gölge boyumuz sıfır oldu. Çünkü dik açıyla düştüğü için. yirmi bir Haziran ve yirmi bir Aralık biraz daha eğik açılarla geliyor ve gölge boyu daha uzun oluyor ekvatorda. Diyelim ki yengeç dönencesindeyiz. Yengeç dönencesine yirmi bir Haziran tarihinde öğlen vakti dik açıyla geliyordu. Bu yüzden gölge boyumuz sıfır oldu. En eğik açıyla geldiği vakit ise yirmi bir Aralık tarihiydi. Bakın burada da en uzun gölge boyu yirmi bir Aralık oluyor. Oğlak dönencesine yirmi bir Aralık'ta dik açıyla geliyordu. Bu yüzden sıfır oldu. En eğik açıyla, yani en küçük açıyla geldiği tarihte yirmi bir Haziran arkadaşlar. Bu yüzden gölge boyu en uzun olduğu tarih yirmi bir Haziran. Şimdi arkadaşlar diyelim ki biz yengeç dönencesiyle kutup, yani kutup noktaları arasındayız diyelim. Bu bölgede yer alıyorsak kuzey yarımküre yaz mevsimini yirmi bir Haziran tarihinde yaşardı. Çünkü en büyük açılarla geldiği tarih yirmi bir Haziran'dı. Ama yirmi bir Haziran'da güneş ışığı yengeç dönencesine dik açıyla gelir. Kuzeyde kalan diğer yerlere ise büyük açılarla gelir ama doksan derecelik açılarla gelmediği için yirmi bir Haziran'da bakın gölge boyları ne oluyor? Az da olsa oluşuyor arkadaşlar. Yengeç dönencesinde olsaydı burası sıfır olurdu. Ama yengeç dönencesinin dışında kalan yerlerde doksan derecelik açıyla gelmediği için ne diyoruz? Gölgeleri oluşur. Ama en kısa olduğu tarihi sorarlarsa kuzey için neresiymiş? yirmi bir Haziran. Şimdi güney yarımküredeyiz diyelim. Bakın güney yarımkürede bu bölgede yer, yer alıyoruz. yirmi bir Aralık'ta hatırlarsanız gölge boyu sıfır demiştik. Neresi için geçerli? Oğlak dönencesi için. Oğlak dönencesinin dışında kalıyorsa doksan derecelik açıyla gelmediği için diğer bölgelerde gölge boyumuz sıfır değildir. Ama nedir? Az da olsa bir gölgemiz vardır. Sıfır değildir. En kısa olduğu tarihi sorarsa da güney yarımküre için hangi tarih olacak? yirmi bir Aralık olacak. Kuzey yarımküre için yirmi bir Haziran.
Şimdi arkadaşlar buna göre şöyle bir çıkarım yapabiliriz. Bir yerdeki en uzun gölge boyu kış vaktinde, çünkü eğik açıyla geliyor. Gün içinde ise güneş doğarken ya da batarken en küçük açıyla geldiği zamanlar bu zamanlardır. En kısa gölge boyu ise yaz mevsiminde, gün içinde ise öğlen vaktinde güneş tam tepedeyken görülüyordu. Nedeni de şu, yaz mevsiminde daha büyük açıyla gelir, öğlen vakti de daha büyük açıyla gelir. Bu yüzden gölge boyumuz daha kısadır. Şu soruya bakalım arkadaşlar. Burada işte kürdanı yerleştirmiş bir tane oyun hamurunun içine. Daha sonra üstüne ışık gönderiyor. Buna göre soruları cevaplayın diyor. Hangi kürdanın gölge boyu daha uzundur? Daha uzun olanı bulmak istiyorsak küçük açıyla, yani eğik açıyla geleni bulmamız gerekiyor. Bakın burada L'dir. Gölge boylarını küçükten büyüğe sıralayın diyor. Küçük olması için büyük açı yapması gerekiyordu. Yani dike yakın açı yapması gerekiyordu. K'ye dik açıyla, M'ye biraz daha büyük açıyla ve L'ye en küçük açıyla geldiği için en kısa gölge boyumuz K, K'den sonra M, en uzun gölge boyu da L olur arkadaşlar. Hangi kürdanın bulunduğu bölge güneş ışınlarını dik açıyla gelir diyor. K bölgesi zaten belli, burada çizilmiş. Hangi kürdanın bulunduğu bölgeye güneş ışınları daha küçük açıyla gelir? Küçük açı demek eğik açı demekti. Bu da hangisi olacak? L olacak. Arkadaşlar dersimiz burada bitti. Eğer anlatımlarımızdan memnun kalıyorsanız kanalımıza abone olursanız, yorum atarsanız sevinirim. Arkadaşlarınıza da önerin. İnşallah yani bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Yardımcı olursanız sevinirim.